N T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Saatler on dokuzu gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Yeni Doğan Çetesi davasında yirmi iki tutuklu sanığın savunmaları alındı. Davanın duruşmalarına da yirmi altı Kasım Salı gününe kadar ara verildi. Bugün çete lideri Fırat Sarı savunmasını yapmıştı. Duruşmayı Melike Şahin izledi. Şimdi ayrıntıları alacağız. Melike, Salı günü ne olacak?
Erhan, Salı günü saat onda bu duruşmanın devamı görülecek aslında. Tutuksuz sanıklar bu kez dinlenmeye başlanacak. yirmi ikisi tutuklu, kırk yedi sanık vardı. E, bu altı günde, geçen altı günde yalnızca tutuklu sanıklar dinlenebildi. E, şimdi artık Salı günü tutuksuz sanıkların e, dinlenmesi başlayacak. Onların savunmaları alınacak ve ondan sonra e, çıkan sonuca göre bir karar verecek. Daha doğrusu mahkeme heyeti bir ara karar verecek.
Çete lideri Fırat Sarı'nın savunmasında öne çıkan başlıkları da alalım. Duruşmayı bizzat takip etti. Nasıl bir ortam vardı?
E, Fırat Sarı aslında e, beklediğimizden, tahmin ettiğimizden farklı bir şekilde geldi kürsüye. Yani sert bir mizacı vardı ama kürsüde ben artık kendimden vazgeçtim, insanlık onurum kalmadı, hayata dair bir beklentim yok, e, her şeyi anlatacağım dedi. Kendim için değil, buradaki diğer sanıklar için, e, benim yüzümden suçlanan diğer sanıklar için anlatacağım dedi. Ve e, hem kendi savunmasını yaptı, önce yaklaşık bir saat kadar savunma yaptı. Ardından da hem mahkeme heyetinin hem sanık avukatlarının, müşteki avukatlarının sorularını yanıtladı. Neler anlattı? E, tabii yüz on iki sevk e, sistemiyle alakalı e, merak edilenler vardı. Evet, kabul etti. Hastaları tıp merkezinden alırdık daha çok dedi. Ancak yüz on ikinin işleyişine e, bir müdahalede bulunmadıklarını söyledi. Gıyasettin Mert Özdemir'in para karşılığı hastaları, bebekleri tıp merkezlerinden bu hastanelere naklettiğini söyledi. Para ödediklerini söyledi. E, hemşirelere ek motivasyon ücretleri vardı. Bunları maaşları düşük olduğu için biz ayrıca verirdik dedi. E, sabit bir maaşı hastaneden alırlardı. Ekstra bir para da biz bunlara maaşları çok düşük olduk, olduğu için çalışmaya devam edebilmeleri için bunları ödemelerini yapardık dedi. Tüm bu işleyişten hastane yöneticilerinin haberi olduğunu söyledi. Bu yine mahkeme heyetinin e, merak ettiği, sorduğu sorulardan biriydi. E, para karşılığı e, bebek nakli yaptığınızı, para vererek bebek aldığınızı biliyor muydu hastane yöneticileri dedi. Evet, biliyorlardı dedi. Bu e, işletme sistemini de, hastanelerin yeni doğanını işletme sistemini ben keşfetmedim. Zaten vardı. Herkes böyle yapıyor. İstanbul'da birçok özel hastane sadece yeni doğanlarını değil, e, diğer farklı branşlarda da işletme sistemiyle çalışıyor dedi.
Hatta doktorların yüzde doksanı e, özel hastanelerde bir şirket kurarak, e, hastanelere faturalandırma yaparak ödemelerini aldıklarını e, söyledi. Ciro'dan da pay alırlar dedi. Bu yönde iddiaları oldu. Aslında bu da özel hastane sistemine dair de önümüzdeki günlerde, sonraki duruşmalarda e, ve tutuksuz sanıklar arasında hastane yöneticileri var. Onların savunmaları alındığında da, alındığında da muhtemelen bu konular gündeme gelecektir. Tabii bütün sanıkların savunmalarında Fırat Sarı'nın adı geçiyordu. Hakan Doğukan Taşçı ve Hasan Basri Gök'ün e, iddiaları soruldu. Hakan Doğukan Taşçı ve Hasan Basri Gök benim hayatımı mahvetti dedi. İlaç sattıklarından benim haberim yoktu dedi. Hatta ben bundan şikayetçi oldum dedi. İlaçları onda biri fiyatına satmışlar. Benim böyle bir paraya zaten ihtiyacım yoktu dedi. Doğukan Taşçı için ilginç birisi dedi. Benim özel bilgilerimi bilirdi. Bizim özel bilgilerimizi, aile bilgilerimizi bilirdi. H T S kayıtlarımızı bilirdi dedi. Bununla ilgili bize bazı şeyler söylerdi dedi. Hatta daha çarpıcı bir iddiada bulundu. Hakan Doğukan Taşçı bizim dinlendiğimizi Ocak ayında, iki bin yirmi dört Ocak ayında söyledi. Ben dinlendiğimizi ondan duydum dedi. Zaten e, savcı da özellikle tapelerde farklılıklar olduğunu belli bir tarihten sonra e, söylemişti. E, dinlendiğinizi mi anladınız diye sormuştu ve bunun üzerine bu şekilde yanıtladı Fırat Sarı. E, özellikle başka e, şirketler kurulması üzerine, yani neden çalışanlarınızın üzerine şirket kuruyorsunuz diye sordu savcı. O da onlar da istekliydi. Deniz Korkmaz özellikle CİMER şikayetini yapan e, hemşire üzerine bir şirket var. E, Deniz istekliydi, ben zorla söylemedim dedi. E, Deniz'in e, şikayetine de çok şaşırdığını, abi kardeş ilişkisi içinde olduklarını söyledi. E, bebeklerin ihmal, e, öldürülmesine ilişkin aslında ihmal olmadığını söyledi. E, tüm suçlamaları bu konuda reddetti. Ben bu bebeklerin çoğunu hiç görmedim bile dedi. Görmediğim bebekler de malpraktisle suçlanıyorum. Yani tıbbi hatayla suçlanıyorum dedi. Yeni doğan yoğun bakımlardaki eksikliklere ilişkin de konuştu. E, ekipman eksikliklerinden diğer hemşireler bahsetmişti. E, zamanında müdahale edilmemesinden bahsetmişti. Bunların sorumluluğu hastane yönetimindedir dedi. E, onlarla ilgili bir bilgim yok dedi. Yine yeni doğan yoğun bakımlarda E, doktor olmadığına yönelik e, iddialar soruldu. Bunlar iddianamede yer alıyordu ve geçtiğimiz günlerde e, sanıklardan da bunu dinledik. Hemşireler sık sık söylüyor. Ben doktor olduğunu biliyorum dedi. Hatta nöbetçi listelerinde hastane yönetiminden almıştım dedi. Savcı sordu, peki kim vardı doktor diye. Bilmiyorum, adını bilmek zorunda değilim. Yine onun sorumluluğu da e, hastane yönetimlerinde dedi. Yani aslında çalışanların hastane yönetiminin, hastanelerin personeli olduğunu söyledi. Maaşlarının bir kısmının kendisinin ödediğini söyledi.
Yeniden hatırlatalım. Yeni Doğan Çetesi davasında ilk duruşma görülüyor. Bugün artık altıncı gün ve tutuklu sanıkların tamamı dinlendi. Fırat Sarı'yı dinledik bugün. Bütün gün yedi saate aşkın süre e, suçlamaları reddetti. Ama tabii yüz on iki hasta sevkiyle ilgili kısmı, Yeni Doğan e, yoğun bakımlarını işletmeleriyle ilgili bazı detayları verdi ki diğer üyelerle, çete üyesi olmakla suçlanan kişilerle, hemşirelerle ilgili de çarpıcı açıklamalar vardı. Şimdi artık duruşma salı günü saat onda yeniden başlayacak. Bu kez e, tutuksuz sanıklar dinlenmeye başlanacak. Muhtemelen tüm hafta yine e, bu davanın, duruşmaların süreceğini düşünüyoruz. Ondan sonra mahkeme heyetinin bir ara kararı olacak. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Sanıkların çoğu aslında İstanbul'daki cezaevlerinde değiller. Güvenlik amaçlı farklı şehirlerdeki cezaevlerinde tutuluyorlar. Sadece duruşma için şu anda geçici olarak e, buraya getirildiklerini de belirtelim. Yeni Doğan Çetesi davası salı günü devam edecek Erhan.